Sizin için şöyle bir Adalıyalı turu yapacağım. Video çekerek. Bu cenneti görmenizi çok istiyorum. Daha önceden de takip eden arkadaşlar bilirler. Ben yine de bir daha göstereyim size. Gördüğünüz üzere elektrikli motorumu taktım. Biraz önce biraz balık avladım. Dört tane melener aldım. Beşinciyi de misine kopardım. Ağzına oltayla gitti garibim. Şöyle gördüğünüz üzere. Ya, oturayım biraz da ha, rahatça. Bizim gireceğimiz yerde gulet vardı. Az önce gitti ama artık yerleştik, bir daha kalkmayalım dedik. Şu gördüğünüz adacık, etrafından dolaşacağım şimdi size. Şöyle rahat çekeyim. Genelde bu bu araya buraya duruyorum. Şu kayalar, karşı kayalara var. Şu adayla kayaların arasına giriyorum. Buraya giriyorum genelde. Burada tekne vardı, o yüzden inmedik. Gördüğünüz üzere şimdi adamın etrafından döneceğim. Evet, adamız burada. Cam gibi bir denizimiz vardır. Hemen bir tane gulet geliyor buraya. Kalamarı inmiş halat bağlamak için. Gördüğünüz üzere adanın etrafında bir tur attım sizin için. Evet. Burası hiç boş kalmaz. Hemen bir gulet geliyor şimdi.
İleride ada ve sığlık var. Akşamüstü oraya biraz sıtı çekmeye gideceğim. Benzinli motorumu takacağım. Evet. Sami Murat'ın anısına yapılan bir anıt. Allah rahmet eylesin. Gördüğünüz üzere bizim olduğumuz yer daha sakin. Kuytu. Rüzgar arkadan şu arkadan esiyor çünkü. Evet, küçük botta iki metre botum. Hem elektrikli hem benzinli motorum var. Bu elektrikli yeni aldım. Deneme için bu seyirde ilk defa kullanıyorum. Gayet güzel verimli. Teknede şarj ediyorum iki yüz yirmi ile. Yani yüzde otuzdan fazla hiç kullanamadım. Öyle söyleyeyim. Yani çok iyi gidiyor şarjı. altmış dört bin lira İsmail'de dokuz taksit. Şu anda güzel kampanyası var. Düşünen olursa tavsiye ederim. Bizim Ahmet'e de aldık bir tane. E, sipariş verdik. E, Bodrum'a dönüşte gidip mağazadan teslim alacağız. Ahmet de çok beğendi. Evet. Geldik. Gördüğünüz üzere burası daha sakin ve deniz daha durgun. Evet, görüşmek üzere.